Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yılmaz Morgül ünlü oyuncu Hande Erçel hakkında çok seviyorum, tam evlenilecek biri, aile kızı, dünyada en tatlı reçel Hande Erçel ifadelerini kullanmış. Ve Hande Erçel'i gerçekten çok seviyor ve TV programında onunla ilgili konuştu. Ve Hande Erçel'in birbirinden muhteşem resimleriyle karşınızdayız. Bizleri izlemeye devam edin. Bugün ise bizden bu kadar. Hoşça kalın.